Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün goley oynuyoruz ve ben esatgamer 39. Bugün yanımda Alperen var. Alperen kanka nasılsın? <laughs> Evet. Alperen Minecraft oynuyor. Ve şu anda <clears throat> demin bana öyle bir haber verdi ki rüyada olduğumu sandım. <clears throat> Ahmet Aga ile team olmuş çocuk. Alperen istersen ekran paylaş görsünler.
Ekran paylaşık.
Evet. Aç Ahmet Aga'yı görelim.
Yok.
<clears throat> Ahmet Aga.
Adı It's Bloody Gamer. Al. Bu senin. Ben sana veriyorum.
Kanka ekran paylaş da görelim. Herkes görsün.
Abi la bıraksana, ben istemiyorum.
Oha.
Full ender koyalım mı?
İlk.
Full ender'den ne çıkar? Acaba?
Full ederden. Üçüncü seviye çıkar bilmiyorum. Ve arkadaşlar biraz da hasta oldum.
Adam daha ikinci level yapmış zaten.
<coughs> Evet.
Oğlum bana lazım. Kazma yapıp adamların yumurtasını kıracağım. Aha 10 tane oldu. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Kanka ekran paylaş, Ahmet Aga'yı görelim.
Paylaşıyorum şu an.
Neden paylaşamıyorsun?
Paylaşılıyor şu an.
Ha. Paylaş, paylaş. Paylaş. Onu gel. Türkçeyi yıktım şu an. Evet arkadaşlar, Türkçe'ye de yeni bir kelime icat ettik bugün de. <clears throat> Şimdi elimde ne varsa koyacağım artık.
Tuh.
Ender koymayacak mıyız?
Tuh.
Aha. Tüh sana.
Ender de koyabiliriz.
Bir tane biftek. Bir tane.
Param var aslında arkadaşlar da pek harcamayı düşünmüyorum. Alperen harcayayım mı paramı?
Bence harca. Benim de param var ama harcamıyorum.
Bir tane lig paketi alayım. Başka bir şey almayayım.
Burada 3 kişi var.
En nefret ettiğim şeyler.
Aa, sarıya gideceğim.
Şimdi.
Burada 3 kişi var kanka.
Türlü tutturamadım. Ha biliyorum kanka. Dur.
Bir dakika.
Alperen şu an egg var değil mi? Sen.
Benim hemen gitmem lazım.
Birazdan gelirsin.
Lan hiç yapmış işte, bir git. Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Evet.
Hadi bakalım. Özel çıksın da şurada alkışlayalım. Özel çıktı la, alkışlayalım.
<laughs> Alkışlıyoruz. İlk defa özel çıkardık. <laughs> Daha Ender'i zar zor çıkarıyoruz. Dur bir tane daha alayım, normal olmaz. Var ya eğer özel çıkarsa seni yakarım.
Oh my god. Come on. Al.
Ne oldu kanka?
Bu da benden sana hediye olsun.
Özel.
Özel çıkmadı. Cici.
<laughs> Özel çıktı.
Adama bir tane altın attım. Ne yapacaksan? Abdullah. Abdullah.
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Özel var.
O kadar kanka, o kadar normal oyuncu çıkarttım. Hiçbiri yetmedi.
Ne yetmedi?
Dönüştürmeyi. Şu an dönüştürme.
Hayır. Adamlar obsidyenle kapatıyor. Hemen gitmem lazım benim.
Koş koş koş. Yetişirsin.
Hayır. Tek üst tarafı kalmış Allah'ım ya Rabbim.
Üstten atla. Yetişirsin. O obsidyen şey olmazsa kanka takımına söyle. Hepiniz farklı kazmalarla o şeye obsidyana doğru bu şey yapın.
Ağzına diyem işte blok bitti. Abi koş koş.
Konuşamadım kanka bir türlü.
Abi koş koş.
Kanka bir türlü konuşamadım ama çaktırmadım.
Abi adamlar gelmiş.
Tam yetti oyuncular.
Geberdim.
Kanka tüm oyuncular tam yetti.
Evet.
Tüm oyuncular tam yetti. Ya arkadaşlar.
Kanka adam geldi.
Ye gene özel çıkarttım. Kanka benim şansıma gel ya. Ne kadar özel çıkartan bir adamım ben. Hadi Ender denemesi yapacağım kanka.
Abi kırılıyor anlamıyorum.
Kanka bana şans dile, Ender denemesi yapacağım.
Abi hayır ya, adamlar obsidyenle kapatmışlar.
Kanka Ender denemesi yapıyorum. Hadi bakalım.
Abi adamlar obsidyenle kapatmışlar.
Kanka bak team'ını al. Hepiniz birlikte bir tane bloğu doğru birlikte kazın kazın kazın, kırılıyor kanka o.
Boş ver. Ben diğerine gideceğim. Diğer adaya gideceğim.
Özel.
La özel çıktı. Lanet olası çak. 11 tane özel verdim, bir tane özel çıktı.
Aa, diğerlerinin yumurtasını kırabilirim. Kum taşıyla kapatmışlar.
Demek ki kafa yok.
Oğlum obsidyenle kapatsanıza.
Demek.
Sanırsın kıramayacağız.
Ay, ne yapacağım ben şimdi? Evet arkadaşlar yine fakir durumuna düştük.
Abi.
Heh.
Dananam.
Bir sürü süper çıkarsa ne yapacağız?
Bir sürü süper çıkarsa
Oğlum adam geldi baksana.
şansımızı deneyip efsane çıkaracağız.
Lan adam geldi diyorum. Ne anlıyor?
İşte.
Şu tam paket 3 ne la?
Oğlum adam geldi ya.
Ne oynuyorsanız.
3 maç 3 gol, antrenman maçı, dostluk maçı.
Ya biraz ama.
Maç için zamanımız yok. Ondan arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve esatgamer 39 kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.